Sanal oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün Brawl Stars'ta zombibi alacağız. Gördüğünüz gibi zombibi geldi. 80 elmas. Hemen bir deneye basalım bakalım nasılmış. 80 elmas bence ucuz. Ben 150 elmas sandım gelir diye. Bence ucuzmuş. Oyun görünüşü güzel gözüküyor. Yeri kırıyor. Güzel gözüküyor bence çok. Bence çok güzel gözüküyor. Elmasım yetiyor. Ama acaba alsam mı diyorum. Çünkü 59 elmas ucuzlarsa o zaman almaya düşünüyorum. Güzel gözüküyor. 59 elmas ucuzlarsa alacağım. Ucuzlamazsa 80 elmas alacağım yani kesinlikle. Dediğim gibi 80 elmas almayacağım çünkü ben biraz da elmasımı dikkatli kullanmak istiyorum. 59 elmas ucuzlarsa direkt anında alacağım. Ucuzlamazsa yine alacağım. Ama son günü bekleyeceğim. Birbirine zaten son seviye. Hemen bir mücadele saç topunu da atayım. Hem son seviyemde güzel gözükür birbirim için benim. Zombibi olması. 59 elmas ucuzlarsa anında alacağım zaten. Çünkü bence ben ucuzlayacağını düşünüyorum. Biraz kastı. Frank ulti ile alabilir. Önce sesini kısayım ben. Şöyle atalım onu, çok güzel aldım. Şuraya pusalım hemen biz. Şuradan bir baskın yapalım biz. Hoppala, aldık onu da. Buradan daha gol olmaz. Ben şöyle bir iteyim ama. Şuradan görür müyüm onları? Çok güzel derken ucu ucuna kaçtı Frank'ten. Ultim boşa gitmesi kötü oldu. Ben şu aksesuarı hemen basayım, hareket edemiyorum. Oyun kastı. Oyun çok kastı, hareket edemedim. Tam öldürdüm derken oyun bayağı kastı. Hareket etmeyecek kadar. Ve bizim Nita AFK. Bu kötü oldu. Salak bir Nita'yla geldi. AFK kaldı. Salak. Dediğim gibi zombi bence çok güzel gözüküyor. Bayağı efekti var. 59 olmasa ucuzlarsa kesinlikle alacağım ve videosunu çekeceğim. Ve maçı yenildik. Hemen bir mücadele atalım. Full seviye zombi bence çok güzel gözüküyor. Zaten bebeğin ikinci kostümü. Ben hayat modunu atmayacağım çünkü hayat modunda çok bununla vuramam. Adamlara ölürüm.
Ama benim düşüncemden ucuz geldi. Ben kesinlikle 150 elmas olur sandım. Ama zebani bo daha pahalı. Hemen şunu alalım. Sonra onları alırız. Rosa gelmeden ikisini de almam lazım aslında. Rosa geldi herhalde. Ve aldık. Çok güzel. Efsane aldık. Azıcık da ölüyorduk ama bir vuruşuyla. Biz şöyle bir gidelim. Ve onu da aldık. Çok güzel. Tamam. 5 yüküz. Colt gelirse içeceğim. Şu anda Colt hatta pusuda bekliyor. Buraya gelirse içeceğim onu direkt. Fazla yaklaştırmamaya çalışacağım. Böyle bir zombi bence çok güzel olur. İnşallah ucuzlar diyorum. Çünkü onu alsam çok da 80 elmas veresim yok ama çok güzel bir kostüm. Aldı ve herhalde o geberdi. Ben de şöyle bir baskın yapayım derken ben fazla onun ultisine yaklaşmak istemiyorum. Ve onu da aldık. Çok güzel. 6 yükümüz oldu. Şu an birinciliği oynuyoruz. Tamam, şu an hepsini bir bize alalım. Bizim de hızımız var. Şunu hemen basalım bir. Tehlikeli durumdayız şu an. O da bayağı avantajlı çünkü uzaktan bana haşlar. Orada enerji içeceğimi var, evet. Ne zaman gördü anda anlamadım. Ondan kaçmam lazım. Şimdi basacağım ben. Çok güzel bekliyoruz adamı. Ve 2 şu an. Ve maç bizimdir. Çok güzel oynadık. 10 yükte de birinci olduk. Dediğim gibi inşallah 59 elmas ucuzlar. Bence ucuzlaması da lazım. Ucuzlarsa alacağım. Güzel gözüküyor. Video buraya kadardı. Video beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.